Şöyle bir hatıra.
Yok, ben geç kalacağım.
Şehadet yıl dönümünde Aytaç Hoca'yı öncelikle rahmetle anıyorum. Aytaç Hoca 3 yıl önce yine bir seçim arefesinde 7 Haziran seçimleri vardı. Yine aynen bugün olduğu gibi milletvekilleri seçimleri vardı. Ve biz burada bölgede siyaset yapanların yüksek bir oy almaları halinde barışın yerine savaşın geleceğini söylemiştik. Ve bu böyle de oldu. Aytaç Hoca gibi barış elçileri 7 Haziran'dan hemen sonra 9 Haziran sabahında kurşun yağmuruna tutuldular. Bu da birilerinin barış kelimelerinin savaş olduğunun en büyük ispatıdır. Aytaç Hoca, nereden tanıyoruz Aytaç Hoca'yı daha öncesinden? Biliyorsunuz 2014 yılında 6-7 Ekim olayları vardı. 6-7 Ekim olaylarında Diyarbakır Bağlar ilçesinde Şehit Yasin Börü ve arkadaşları vahşi bir şekilde şehit edilmişlerdi. Ve bunları yetiştiren hocalardan biriydi Aytaç Hoca. Hemen onların şehadetinden bir yıl sonra Aytaç Hoca'nın yetiştirdiği öğrencileri şehit edenler bu sefer Aytaç Hoca'ya pusu kurup onu şehit ettiler. Yani bu aslında birilerinin gücü eline aldıktan sonraki yaptıklarının göstergesidir aynı zamanda. Yani biz Aytaç Hoca'yı şehit etmelerinin altında gücü eline almaları geçmektedir. Birileri bu bölgede gücü ellerine aldıkları vakit ne vahşetler yaptıklarını biz 6-7 Ekim olaylarında da şahit olduk. 6-7 Ekim olaylarından bir yıl sonra 6-7 Ekim olaylarında şehit olan Yasin Börü'yü yetiştiren Aytaç hocalarının kanına girmeleriyle de biz buna şahitlik ettik.
Şimdi Aytaç
Yani yaşamış olduğumuz coğrafyada Kürt gençlerini kendi emelleri doğrultusunda kullanmak isteyen, sosyalist düşünceye sahip olan komünist, dinsiz örgüt Aytaç Hoca'nın çalışmalarını hazmedemeyip Aytaç Hoca'yı şehit etmek durumunda kendini hissetti. Çünkü Aytaç Hoca'nın yetiştirdiği gençler, Aytaç Hoca'nın yetiştirmiş olduğu gençler onları rahatsız etmekteydi. Çünkü neden rahatsız etmekteydi? Çünkü Aytaç Hoca'nın kazandırdığı her bir genç toplum adına yararlı, topluma faydalı bir genç olması hasebiyle onların ise yetiştirdikleri gençler ise toplumu ifsat etme, toplumu yıkma, hep yakıcı, yıkıcı. Çünkü Diyarbakır'ı biz çok uzun zamandan beridir. Hep Diyarbakır akla gelince akla molotoflar gelir. Diyarbakır akla gelince Diyarbakır'da kazılan çukurlar akla gelir. İşte Aytaç Hoca gibileri Diyarbakır'ı imar etmekle kendilerini sorumlu hissediyordular. Bu doğrultuda çalışıyordular. Aytaç Hoca'yı şehit edenler ise Aytaç Hoca'nın yürütmüş olduğu davanın tam tersine yıkmaktı onların amacı. Onlar yıkmak için çalışırken Aytaç Hoca ise yapmak için mücadele ediyordu. Yapanlar Yıkanların saldırısına uğradı ve şehit oldular. Bu doğrultuda Aytaç Hoca'nın yetiştirmiş olduğu öğrenciler Aytaç Hoca'nın davasını yine sürdürecekler. Onun yolunda yürüyecekler. Onun açmış olduğu çığırda durmadan yürüyecek ve yapmaya da devam edecekler. Her ne kadar saldırı olursa, her ne kadar yıkmakla birileri hedeflerine ulaşmaya çalışsa da yıkmanın sonu yoktur. Bu tarihte de böyledir. Yapanlar her zaman kazanmışlardır. Yani PKK'nın şehit ettiği Aytaç Hoca davası Allah'ın izniyle yürüyecektir ve devam edecektir. Çünkü Aytaç Hoca'nın kendi gerisi arkasına bıraktırdığı ve ahlak dersini verdiği gençler Allah'ın izniyle onun bayrağını taşıyacak ve onun çizmiş olduğu doğrultuda yürümeye devam edecektir. Özellikle 6-7 Ekim olaylarını iyi tahlil etmek gerekiyor. 6-7 Ekim olaylarında şehit edilen Yasin Börü ve arkadaşları her biri birer Kürttü. Kendilerini Kürt kimliğiyle kendilerine bir hakları tanıyanlar aslında Kürtlerin düşmanı olduklarını gözler önüne serdiler. Sizlerin aslında Kürtlük diye bir davanız onların Kürtlük diye bir davaların olmadığı apaçık ortadadır. Ve 6-7 Ekim olaylarından sonra Şehit Aytaç Baran olayından sonra Kürtlerin uyanışına vesile oldu bu olaylar. Kürtler PKK'nın hiçbir çağrısına artık cevap vermediler ve son 3 yılda görüyoruz ki bellerini doğrultamadılar. Aytaç Hoca'yı şehit edenler 3 yıldır kendilerine gelemediler. Hiçbir alanda, hiçbir platformda, hiçbir meydanda kendilerine alan bulamadılar ve bulamayacaklardır. Çünkü Kürtlerin haklarını savunduğunu iddia edenler Kürtlerin kanı kendi ellerine bulaşmıştır. Kürtlerin kanlarını ellerine bulaştıranlar iflah olmayacaklardır. Ve Kürtler de bunların faturasını onlara ağır bir şekilde ödetti ve ödetmeye de devam edecektir. Aytaç Hoca kalmış olduğu Diyarbakır ilçesinin, Yenişehir ilçesinin Şehitlik Mahallesi'nde etrafında size rahatlıkla şunu söyleyebilirim, yüzlerce genç vardı. Etrafında topladığı gençleri İslam ahlakıyla, Kur'an'ı bir terbiyeyle onları yetiştirdiği için küfrün hedefi haline geldi ve onu şehit ettiler. Çünkü Aytaç Hoca'nın kazandığı her bir genç PKK'nın kaybettiği bir genç anlamına gelmektedir. Onun
Şehit Aytaç Hoca'yla aynı mahallede oturuyorduk. Yani doğduğum mahallede onlar da oturuyordu, ikamet ediyordu. O günden sonra onunla tanıştım. Babam 6 yaşında 2006'da da yeni İhya-Der açıldığı zaman beni İhya-Der'e onun yanına verdi. Onu tanıdığı için, ahlakının nasıl olduğunu bildiği için ona güvenip beni ona teslim etti. 6 yaşından itibaren onun vermiş olduğu sohbetlere, bizi katmış olduğu etkinliklere katıldık. Bize nasihatlerini aldık.
Şehidin çocuklarla diyaloğu güzel ahlak, hilim, yumuşak, ondan sonra mütevazi biriydi. Camilere gittiğinde çocukları severdi genelde. Hiç çocuklara yüzünü ekşitmezdi. O da daha çocukları çok sevdiği için o yumuşaklık, şefkatli, merhametli kollarını açtığı için çocuklara bizim kapımıza gelmişti ertesi gün. Kapıyı çalmıştı, açmıştım kapıyı. Demişti Hüseyin hayırdır gelmemişsin derneğe bugün. Niye gelmemişsin, bize darılmış mısın? Gibisinden konuşma yapmıştı. Tabii onun o şefkatini, o merhametini, samimiyetini görerekten ertesi gün bu sefer yine derneğe gelmeye devam ettik. Çocuklara karşı yani hiç bir güne bağırmazdı. Yeri geldiği zaman espri de yapardı. Yani yerli yerindeydi, ciddiydi de. Ahlakı birdi yani. Hani şehitliği hak ediyordu. Öyle yaşıyordu. Hani Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ya ve en leysa lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak karşılığı vardır. Karşılığın dışında bir şey yoktur. O da şehadeti hak ettiği için Allah Teala ona şehadet mertebesini nasip etti. Onu şehit edenler birebir İslam düşmanlarıdır. İslam'ı hazmedemeyenler, İslam damarını yok etmeye çalışanlar diyorlar. İyi insanlar hiçbir zaman unutulmaz. Bu tarihte var olan bir şeydir. Birçok üstadlar, birçok Seyyid Kutuplar, Hasan el-Benna'lar İslam'ı yaydıkları için, İslam'a hizmet ettikleri için hiçbir zaman unutulmamıştır. Tarihte her zaman anılmışlardır. Yani isimleri kaybolmamıştır o kara defterden. Ama kötülerin kaybolmuştur. Biz elbette onu özlüyoruz. Çünkü bizim üzerimizde yaklaşık bir 10 yıla yakın bir emeği oldu yani. Bizi yetiştirdi, bugünlere getirdi. Gerçekten de özlememek mümkün değil zaten. Kıyamete kadar inşallah Aytaç hocamız rahmetle yad edilecek, onun katilleri de lanetle yad edilecektir.